Merhaba arkadaşlar, bugün Soccer Champs oynuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tabi bu mineralle Asya indirmeyeceğimize göre arkadaşlar zaten data paketi yok da demeyeceğiz. Direkt Pro data paketi indirdim arkadaşlar. O sırada ben videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar bu bir kariyer videosu olacak. Ondan acemi olmaz. Mecbur dünya klasmanı olacak. Şimdi arkadaşlar ben çok iyi bir takıma gitme taktiğini biliyorum. Afrika değil. Zaten arkadaşlar böyle bir takımlar gelir. Asya zaten değil. Avrupa belki olur. Bakın Güney Amerika, Kuzey Okyanusa. Zaten arkadaşlar bir tek Avrupa var. Bir de takımlara bakalım. Ona göre kendi takımımı seçerim. Şimdi o Türkiye var ya. O Türkiye'ye gideceğim. Zaten para da yetmiyor. Parayı mı yatırsam ki? Böyle mi gitsem? Acaba İzlanda nerede ya? Hep İzlanda çıkıyor çünkü. Hep böyle. İnsan seçince hep İzlanda çıkar ya. Zaten San Marino'ya bir keresinde kimse gitmez yani. San Marino'ya kim gider? Arkadaşlar Polonya'ya gidelim arkadaşlar. Böyle Robert Lewandowski de var. Arkadaşlar ben Polonya'ya gidiyorum. Videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar şu an kariyerimdeki takım adlı Polonya'ya geldim. Böyle Lewandowski falan var. Sebastian Szymanski var. Çok iyi oyuncular var. Şimdi hazırlık maçı yapıyorum. Finlandiya. Arkadaşlar hemen ben bunu atlayacağım. Veya atlasam mı ki şimdi dünya klası. Arkadaşlar bu kariyer videosu olduğu için atlamayacağım. Hemen oynayalım. Hemen şöyle paslaşarak kullandık kolayca. Geldik. Adam çalamadık. Orada artık gideceğiz. Arkadaşlar böyle 1-0 öndeyiz Finlandiya karşısında. Bekleyelim. Finlandiya atak yakaladı. Şimdi ne yapmalıyız? Güzel müdahale. Şöyle ekrana dokununca gol fırsatı bekleniyor diye bir şey var. Ha, ekrana dokunuyorum. Hep gol fırsatı çıktı karşıma. Şöyle. Pardon. Pardon. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Hep basıyorum ki gol fırsatı yakalayabilirim. Şu anda 1-0 öndeyiz.
Hep basıyorum arkadaşlar gol fırsatı olması için. Ne free kick'i direkt vurdu. Aa. Ama güzel vurdu. Verdik şöyle pasını. Piatek attı arkadaşlar. 2-0 öndeyiz. Finlandiya karşısında. Bu arada bu zor maç şu an. 2-0 öndeyiz ya. Şöyle topu çektik. Direkten döndü. Çek topu. Yerden çevirdim. Harika gol attık. 3-0 oldu arkadaşlar. Finlandiya karşı. Herhalde bu maçta yendik. Evet. 3-0 tamam. Real Madrid, Atalanta. Arkadaşlar ben Barçacıyım. Ama bakın gerçeği söylüyorum. Real Madrid Atalanta'yı yendi. Evet. Ha, İsrail'le. İsrail sana göstereceğiz İsrail. Arkadaşlar yorumlara hemen İsrail'e sövün arkadaşlar. Sövün. Bu arada arkadaşlar bu bizim öğretmenle ilgili bir şey. Siz bunu boş verin. İsrail'e küfür. İsrail'e küfür. İsrail'e. Gel lan buraya. Çıkar o top çıktı. Abi. Hakem oyunu başlasın artık. Herhalde hakem de İsrail çıktı lan, adam düşünüp duruyordu. Bravo. Hadi ya. Arkadaşlar hep gol fırsatı yapacağım ki bu İsrail'i yenelim. Ben şu anda hep dokunuyorum ki İsrail'e gol fırsatı yapmak için kaleci hata yaptı. Vurdum, gol olur mu? Aa. İsrail'in kalecisi iyi miydi? Neyse boşver. Bunlar İsrail'e gol atacağız çünkü. Bir daha çektik. Lewandowski. Oo! Oğlum bir de alevli şut varmış lan oyunda. Evet, bu oyunda yeni alevli şut var. Hep videolarını izledim. Öyle bu oyunu oynamaya başladım. Aa. İyi alevli şut yapıyorsa bu İsrail'in kalecisi de iyi yani. Çok iyi bir kaleci bu. Arkadaşlar bu maçı kazanmamız gerekiyor. Beraber kalmayalım. Kalırsam da benim suçum değil. Adamların kalecilerine bak.
Aa, son dakikada atak yakaladık. Bakın full paslı oynuyoruz beyler. Aa, Szymański ya. Arkadaşlar ya son dakikada atak yakaladık. Neyse. Sorun yok. Aa, Arjantin dedim, İspanya yendi. Aa, Dünya Kupası'nda. Bakıyoruz. Böyle size de grupları göstereceğim arkadaşlar. Acaba biz Polonya hangi gruptayız? Aa, Türkiye İtalya'nın grubunda. Aa, biz İspanya'nın grubundayız. Grup D'deyiz arkadaşlar. İlk maç Litvanya ile. O bizim grupta San Marino var. Litvanya'yı yeneriz artık. Şöyle biraz gol fırsatı kasalım. Ve Lewandowski. Diğer takımları saplıyoruz da İsrail'le niye berabere kaldık anlamadım. Neyse, bir gün intikam gelecek İsrail. Sakin. Ah. Zaten dünya klası oynuyoruz. Adamların kalecileri harbiden iyiymiş. Neyse, zaten İsrail'i hiç sevmiyorum da. Ama kaleciyi de gerçekte de. Aa, kırmızı kart gördük. Arkadaşlar şimdi ben İsrail milli takımını bilmiyorum. Zaten İsrail'i hiç sevmiyorum arkadaşlar ama kalecinin hiç iyi olduğunu bilmiyordum. Bence İsrail'in kalecisini de bir izlemek lazım yani. Gerçek oyunda mı daha iyi yoksa gerçekte kötü mü onu ben bilmiyorum. Ama İsrail'in kalecisini gerçekte de izlememiz lazım. Arkadaşlar. İspanya Norveç'i 2-0 yeniyor. Biz de 3-0 yeniyor. Burada hep alevli şutlarımız tuttu İsrail'in kalecisi. Bayağı bir izlemelik kaleciymiş yani. Cidden hiç tahmin etmemiştim ama izlememiz gerekiyor. Helal helal helal, bravo. Aa, ne yapıyorsun? Yapma yapma yapma. Neyse 4-1 yeniyoruz en azından. Böyle.
Ha, bizim kaleci hata yaptı. Bizim kaleci hata yaptı. Yapma yapma. Bravo. Oğlum 4-0 öndeyiz. 4-2 oldu. Şu an. Ama neyse, net kazandık bu maçı da. Şu an birinciyiz. Oyuncu cezalı arkadaşlar ya. Daha iyi bir stoper var mı bizim takımda? Yedeklerde stoper bile yok lan. Kol dışında. Şuradaki 75'i koy, en azından bu daha iyi. Maç San Marino'yla. San Marino'yu da artık yeniriz. Arkadaşlar reklam çıktı bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ama artık San Marino'yu da yeneriz. Adamlar zaten dünyanın en kötü takımı. Burada vurdu mu? Oo! Ya nasıl kaçırıyor ya? Var San Marino yapıyorsun. Aa hocam offside yok. Lewandowski vur artık. Lewandowski. Piatek attı arkadaşlar. Ya Lewandowski ile Piatek karıştırdım. Ya gerçekte benzemiyorlar da oyunda çok benziyorlar yani. Attık pası. Robert Lewandowski bu. Hadi ya. Oğlum alevli şut kaçtı. Robert Lewandowski. Vur. Ya o da alevli şut attı Lewandowski'ye. Lewandowski atarsın. Hadi ya. Allah falsolu vurmak istedim arkadaşlar. Ama Dünya Kupası'nı zaten kazanamadık. Çünkü İspanya bizi gruplarda zaten mağlup etti. Biz anca Litvanya'yı ve San Marino'yu mağlup ederiz arkadaşlar. Aa, Sebastian Szymanski. At Lewandowski'ye. Piatek. Başakşehir'de arkadaşlar. Hadi ya. Bir daha Piatek dayan. Hadi. Bu arada arkadaşlar ben nasıl iyi takıma gidildiğimi biliyorum derken o demek istediğimi birkaç bölümden sonra anlatacağım arkadaşlar nasıl iyi takıma gidelim. Bu arada 3-0 öndeyiz. Vur! Helal. Diora. Attı, bravo Diora. Hakem bitiverdi. Aa, San Marino kırmızı kart gördü. Hala birinciyiz. Ve İspanya ile en kötü, en zorlu maça geldik arkadaşlar. Arkadaşlar en zorlu maça geldik. İspanya Polonya. Bari gol fırsat kasalım ki daha fazla gol atma şansımız olsun. Aa hayır, yapma kale, yapma. Bu kaleci.
Ay yapmayın, adamlar nerede yakaladı? Heh tamam. Ben de out'a attım da. Hakem başlatsana oyunu. Heh başlattı. Arkadaşlar gol fırsatı kasıyorum ama olmuyor. Aa defans yok. Arkadaşlar ya 2-0 kaybediyoruz. Bu ne ya? Hep gol fırsatı kasıyorum ama olmuyor. Herhalde defans. Arkadaşlar free kick kullandık. Hemen paslaşarak kullan. Szymański geç onu. Ya yapma ya. Adamın zaten devri bitti artık. Oynayamıyor bile. Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar hemen gol fırsatı, hemen gol fırsatı, hemen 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 hemen. Ya bu İspanya'da iyi takım ya. Orada Szymański nasıl geçirdiyse keşke Lewandowski'yle vursaydım daha iyi dedim de oğlum. Bütün takım çalmadı Nico Williams. Arkadaşlar biz net elendik. İnşallah İspanya bir maç kaybetmiştir. Kaybetmemiş, bir beraberliği var. Oğlum bizden bir farklı öndeler ya. Hadi İspanya bir kere de bir maç kaybetsin arkadaşlar. Hayır, hayır. O topu ota çıkarma, çıkmadı. Yapma hala kale. Şu an hep gol fırsatı kasıyorum. Bu İspanya maçında pek işe yaramadı. Şu an kasmasam belki daha fazla gol fırsatı. Keşke İspanya maçında da böyle yapsaymışım. Ama yenemeyecektik yine de. Ona kar yağıyor, adam artık yürüyemiyor bile. Vur artık. Oğlum adam artık yürüyemiyor oğlum. Böyle bu kadar şiddet kariyeri. Pardon, ben gol fırsatı kasmıyordum. Ve kasmadım. Şimdi Piatek Başakşehir Piatek. Aa, oyuncumuz sakatlandı. Zielinski. Arkadaşlar Zielinski sakatlandı. Şimdi kimi koyabiliriz ki? O zaman şu oyuncuyu koyalım yani. Biraz bekleyin. Oğlum buradan vurdum. Güzel gol oldu. Kaleci hata yaptı. Bak gol kasmadım. Şu an Lewandowski. Gerçek. Bravo. Şu an 3-0 oldu arkadaşlar. Ya buradan deniyor mu ya? Olevli şut vurduysa. Yapma yapma. Kale tutarsan ya. Muriqi. Vedat Muriqi. Zaten arkadaşlar dünya klası oynuyoruz yani. İspanya'mızı 4 mağlup etmesi normal ama bu gerçekte de yaşansa ederdi. Neyse hadi bunu boş ver dediğimiz zaman. Vurdu. Oğlum bir de mis gibi alevli şut vurdum yine ya. Ama üst direkten döndü bu sefer. Çek topu. Ver pası. Lewandowski çek. Bir daha. Vur. Bravo. Güzel alevli şutu gol oldu sonunda. 5-1. 5-1 yendik. Ya oğlum İspanya yine kazandı ya. Lezinski sakatlandı. Zalewski 3 üst üste 3 sarı kart gördüğü için adam artık ceza aldı. Şimdi kimleri koyacağız? Şöyle kadro dışına bakalım. Takımda doğru düzgün sağ bek yok. O zaman kimi koyarız ki? Lezinski sakat kanka. Şöyle bunu buraya koy. Tamam, bunu da buraya koy. Yine de aynı şey. Bir şey değişmiyor yani. Ve Dünya Kupası elemeleri Norveç'te. Adamlarda Erling Haaland var. Alexander Sorloth, Martin Odegaard var. Arkadaşlar çok zor bir maç. Neyse yine de oynayalım. Bizde de Lewandowski var. Böyle bahane kurmuyorum çünkü Haaland büyüktür Lewandowski. Norveç'te Haaland var. Odegaard var. Sorloth var. Dedik de arkadaşlar böyle pozisyon yakaladık. Tam Norveç'in kadrosu söylerken vur orada yapma ya. Ya vur. Oha! Bu nasıl kaçar ya? Neyse hadi gol fırsatı kasmayayım da. Abi gol atarız dedim. Orada Haaland'a verme. Ha yapma Haaland. Arkadaşlar gol fırsatı kas. Gol fırsatı kas. Gol fırsatı kas. Gol atma şansı kas. Bekle. Tamam. Arkadaşlar. Ya oğlum doğru düzgün oynayın. Aa, adam hata yaptı. Piatek, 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 Piatek. Helal lan Piatek. Arkadaşlar 1-1 oldu. Ve biraz da gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Aha. Robert Lewandowski. Lewandowski.
Gol fırsatı kas. Arkadaşlar adamlar şimdi prime açtı ya. Aha yakala. Gol fırsatı. Aha. Norveç sarı kart gördü. Pardon, kırmızı kart gördü. Dur. Gol fırsatı. Penaltı ya. Oğlum. Adamlar penaltı kazandı, penaltı attı. Bari gol fırsatı kasmıyor. Ya kassam mı ki ya? Oğlum kassam mı ki dedim de. Keşke kassaydım. Yapma yapma ya. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı. Aha. Hadi. Bakın düzgün oynayın. Çünkü bu maç. Çünkü bugün bizim günümüz. Vur. Helal. Arkadaşlar ilk çaldı. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Dur. Aa, arkadaşlar harbiden taktik işe yarıyor. Lewandowski boş kale helal. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Dur. Aha. Arkadaşlar harbiden taktik işe yarıyor. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı. Arkadaşlar taktik harbiden işe yarıyor. Buradan denedim. Hayır ya. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Arkadaşlar tarihi bir zafer ama Haaland hat-trick yaptı. Neyse yine de Norveç 4-3 yendik arkadaşlar. Maç çok zorlu geçse de harika böyle. Taras Romas Cook bu hafta yoğun bir şekilde antrenman yaptı ve genel anlamda. Zielinski sakatlıktan geri döndü. Tamam. Zielinski'nin geri dönmesi çok güzel bir duygu. Bunu buraya koy. Şimdi bizde bir oyuncu kırmızı kart görmüştü. Heh, Zalewski. Tamam, Zalewski'nin de cezası bitmiş.
İçim rahat
Bir dakika arkadaşlar. Başlıyoruz Litvanya maçına. Litvanya'yı rahat yeneriz. Zaten bir önceki maçta da yendik. Hadi. Böyle attım. Hadi ya. Ver Piatek'e. Tamam. Piatek vur. He. Gol fırsatı kas. Dur. Dedik, bu hemen işe yaradı. Lewandowski. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Dur. Gol fırsatı kas. Dur. Yaptık. Harbiden taktik işe yarıyor.
Lewandowski ya. Almış. Gol fırsat gaz. Dur. Gol fırsat. Tamam. Hadi ya. Gol fırsat gaz. Hemen atak. Hadi ya Lewandowski. Gol fırsat gaz. Dur. Gol fırsat gaz. Dur dedik. Neyse yeme yeme kale yeme. Helal defans. Adam kaleciyi geçmeye çalıştı. Top zaten kaleciyi geç, kale boştu. Defans müdahale etti. Piatek. Geçtik orada kaleciyi. Boş kale lan, yuh boş kale. Arkadaşlar böyle futbolcular harbiden sinir oluyorum ya. Böyle boş kaleye gol kaçıranlara hep sinir oluyorum. Arkadaşlar iki kişi bakkala yatsın bir. Şimdi bir vuralım gol olsun. Bence son 16'ya çıktık mı? Videoyu bitirelim arkadaşlar. Lewandowski. Polonya'yı tık. Ama Lewandowski de şimdi oyunda hep böyle sene sene oluyor ya. Seneler olduktan sonra futbolcular hep yaşlandıktan sonra emekli oluyor. Arkadaşlar. Aa, Lewandowski 300 sarı kart gördü. Lan. Kanka o zaman bize kimi kaldı? Oğlum ya. Doğru düzgün forvet kalmadı. O zaman Milik'i koy. Bir dakika. Piatek'ten daha iyi forvet. Buksa. Zaten San Marino'yu rahat yeneriz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Allah rızası için San Marino'nun bir kadrosuna bakın. Arkadaşlar bakın, herkes bir yıldız, bir de en küçüğü arkadaşlar. Bir de bizim kadroya bak. Arkadaşlar rahat yeniriz hep rahat. Buradan denedim. Ya. Oğlum güzel bir kullandığımızda kaleci kurtuluyor. Buradan denedim. Ya oğlum ya.
Şimdi son 6'ya çıktıktan sonra videoyu bitiririz dedim ya. İşte orada arkadaşlar. Belki de çıkamayız. Direkt son 16'ya çıkamayız arkadaşlar. Direkt Dünya Kupası'ndan gideriz arkadaşlar. Yani zaten orada da videoyu bitirmiyoruz. Burada kaleci harika bakalım arkadaşlar. Szymański bu arada Sebastian Szymański. Diyelim son 16'ya çıkamazsak da direkt elenirsek yine de videoyu bitiririm. Çünkü video bayağı bir uzadı yani. Ondan. Buradan denedim. Hadi ya. Aa, gol oldu. Adam kendi kalesine at dedi. Bakayım. Yo, aslında defansa da çok değmemiş yani. Direkt adam atmış gol. Kaminski. Kaminski. Ya Milik boş kale bile. O bari onu alsaydım. Dur, o attı zaten. 4-0 öndeyiz San Marino'ya karşı. Zaten San Marino iyi bir takım değil. Dünyanın en kötü takımı. Ve 5-0 oldu. Ne vurdu Milik. Yani arkadaşlar 6-0 kazandık. Arkadaşlar güzel haber. İspanya mağlubiyet aldı. Lideriz. Bu arada ikinci olsak da son 16'ya çıkıyoruz. Ya da İspanya Polonya. Yine o korkunç maça geldik. Gelelim. Gol fırsat. Oğlum ya. Kale tutarsın ya. Gol fırsat kas. Dur. Gol fırsat. Arkadaşlar bu özellik İspanya'da işe yaramıyormuş. Vur. Bravo. Gol fırsat kas. Dur. Gol fırsat kas. Dur. Gol fırsat kas. Dur. Gol fırsat kas. Dur. Gol fırsat kas. Arkadaşlar. Ben bir daha bu özelliği İspanya'da uygulamıyorum. Çünkü İspanya taşak geçiyor yani. Bip. Orada pardon. Ayıp bir şey söyledim de. Yani hep bize gol atıp duruyor demek istiyorum. Pardon arkadaşlar, az önce kötü bir şey. Oğlum bu defansa bak lan. Defansı geçmek imkansız.
Bari gol fırsatı kasmayayım da. Bekleyeyim biraz. Sonuçta atak yakalayacağız. Ver pası. Vur orada artık, vuracağım. Evet tamam, Milik attı. Biraz bekle. Tamam, ilk yarı bitti. Şimdi biraz daha bekle. Ve atak yakaladık. Atak tazeledik. Vur. Oğlum. Bunların kalecileri de iyi yani. Aa, bu arada top çıkmadı arkadaşlar. Çıkmadı da. Arkadaşlar bir dakika, şunu şöyle alalım. Neyse. Pardon. Arkadaşlar harbiden defansları geçmek imkansız bir şey yani. Mecbur orta açtım. Yani arkadaşlar adamlar zombiymiş gibi bizi kovalıyor. Abi sakin ol. Çalım lan. Oğlum bizim oyuncular niye yavaş koşuyor? Sorun burada yani. Dur bir dakika. Bir dakika. Herkesin bir enerjisi yerine gelsin. Tamam şimdi evet, herkes daha hızlı koşuyor. Oğlum o Polonya'nın defansları bizden daha hızlı koşuyor. Hadi. Tamam, en azından berabere bitti. Evet, birinciyiz değil mi? Evet. Biz 19 puanla birinci. İspanya ikinci. Norveç üçüncü. Kosova dördüncü. Bu arada Norveç avaraj var. Norveç'le Kosova'nın puanları aynı ama Norveç avaraj farkıyla üçüncü. Kosova dördüncü. Litvanya beşinci. San Marino da altıncı. O da bir beraberlikte. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Son 16'ya çıktık arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.